Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta harika, efsane bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Monster Book diyeceğiz. Yanımızda Pamir, Kübra, Teo ve kim var? Pratik oyun var. Arkadaşlar lütfen bu videoya da bol bol like atmayı unutmayın diyerek videoya başlamak istiyorum. Amacımız tam olarak şu arkadaşlar. Bir tane robotumuz var ve bizim güzel şehrimize saldırıyor. Onun arkasındaki tuşa üç defa dokunup robotu etkisiz hale getirmeye çalışıyoruz. Robot bu arada içimizden birisi olacak. Eğer biz robot olursak da buradaki bütün sakinleri oyundan silmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Aha kim geldi lan?
Aha, iki tane.
Aa,
İki robot var.
İki tane. Hii, oğlum iki.
nasıl olur ya?
Bir ben, bir ben bir
Lan iki robot bize fazla arkadaşlar. Bir robot iyiydi ya. Her neyse. Anam.
Bir şey soracağım.
Anam.
Hadi birisi Pamir, diğeri kim?
Benim.
Abi de pratik.
A!
Ya oha oha.
Naber?
Abi abi aman oy bir, bir tane çok fena vurdular.
Ay, ay,
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Birisinde dört canı var. Haksızlık bu.
Ya.
<laughs>
Evet ya.
Oha.
Birinin sırtında kilit var. Geçti şimdi.
Açılacak açılacak o kilit.
Şu üfüreyim de.
Ay. Hayır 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 düzel düzel.
Bütün şehrinizi yıkacağız.
Lan yıkmayın lan şehrimize dokunmayın. Gidin başka yere saldırın. Allah. Ulan ay.
Üfürüyorum.
Bizim doğamızı mahvettiniz. Ot kalmadı, saman kalmadı.
Lan sen görürsün şimdi. Ah. Aa Pamir'miş lan bu.
Aa, bana ne basıyor?
<laughs> Bana ne bas?
Merhaba. <laughs> Bana ne basıyor diye. Aa gelme lan. Allah.
Ol, alırım ha.
Kanka siz pratikle uğraşıyormuşsunuz ha. Şu pratiği öldürün ya.
Evet evet, onunla uğraşıyoruz.
Ah bastım pratik. Ah, bastım lan pratiğin tuşuna.
Ben de bastım ama olmadı işte.
Pratik niye sayısı?
Olmayınca olmuyor.
Pratiği saymıyor kanka. Lan pratik a vurmayın vurmayın. Vurmayın. Oy son saniye kaçtım. Abi bak şimdi Pamir'in iki tane canı kalmış.
Baba.
Pratiğin de yaklaşık üç tane canı var. Şehri ağlattılar abi.
Abi.
Yıktık yıktık her yeri.
Ay beni inekler kovaladı ve öldüm ya. <chuckles>
Ne? A
Aha gel gel.
Oğlum bak böyle de yapılmaz, haksızlık bu.
<laughs> Önce yatırayım.
Yıkıyoruz her yeri.
<laughs> Oğlum benim bir canım kaldı, yardım et.
Ay.
Çok zor.
Kanka ben Pamir'in bir canını zaten ben harcattım.
Alayım seni şöyle.
Tamam.
Havada tutayım mı? Hop gel sarılayım.
Allah. Kaç.
Gel.
<laughs> Aga bunlar fena ya.
Kanka pratiğe dalacağım. Pamir de arkasında dolaşıyor. Hani dalamıyorum.
Kanka kankasını koruyor işte.
Koru beni Pamir. Pamir, koru beni.
Evet.
Eğer korumazsak
Alayım şurada.
İ- iki, iki troll bize uğraşıyor.
birbirimizi
Aa, öldürdü.
Oha uçuyor.
Kanka deniyorum deniyorum yapamıyorum lan. Ay fena bayılttılar beni Samet.
Öldürdü.
Çok fena bayıldım kardeşim.
Şekli görüyorum. Güzel yatıyorsun.
Sağ ol kardeşim sağ ol.
<laughs> Güzel yatı. Ah meteor olup düşüyor biri.
<laughs> Ben de işte o.
Oğlum bana saldırmayın lan, meteorlar da bana saldırıyor. Manyak meteorlar.
Hayır be, sen saldırmadın.
Ay son saniye.
Ah.
Ulan. Ulan.
Var ya şehri dümdüz yaptık ya.
Evet, ima imara açtık.
Kanka şehir dümdüz de hala ölmeyen ve Pamir'in bir canını götüren bir kral var burada.
Heh. Aa, ben ben zannettim senin canın gitti.
Merhaba kardeş.
Abi bunlar seni öldürür ama ha. Şu küçükler var ya.
İneklere dikkat et Oğuz, öldürüyor.
Bir şey olmaz kanka.
Vay Oğuzhan abi bak havada bir
Ah!
Aha!
melek melek gibi.
Aha pratiğin de bir canını götürdüm. Lan ikiye bir delikanlılığa yakışır mı robotlar?
Adam
<laughs> Robotlar. Aa dokunsam ölecekti lan.
ya abi.
Kanka koruyorlar şu anda. Korumadaydı değil mi?
Abi dokundum sayarım ben buna ya.
Ah neredesin göremiyorum ki, havada süzülüp süzülüp. La tuttum.
Pamir.
Tuttum. <laughs>
Oğlum çok eğlenceli ha valla. Allah tam kuy kuyruğu.
Al. Dön pratik arkanı dön. Aldı.
<laughs> Aa Pamir öldü.
Aa aldım be.
Pamir öldürdüm.
Abi nasıl ya?
Aa kanka on sekiz saniye kaldı.
Aha. Hadi Oğuz.
Bence beni öldüremeyeceksiniz.
Aha bir canı kaldı.
Lan! Aha! Bir canım kaldı ve dokuz saniye. Yaşamak istiyorum arkadaşlar.
Kaçıyor ya robota bak.
Korkmaya başladı.
Lan hepinizi öldürürüm ha.
Aa! Of ölmedim ama.
Abi çok güzel aldım ha.
Bu arada arkadaşlar bizden bir kişi onlardan bir kişi kaldı ama ee, kimin kazandığını evet pratik kazandı saymış arkadaşlar.
<laughs> Pratik kazandı.
Abi hayır hayır hayır.
Yapacak bir şey yok. Çok aşırı eğlenceliydi abi. Ben çok beğendim ilk turu.
Aynen.
Umarım arkadaşlar sizler de sevmişsinizdir. O zaman bir harita seçelim. Kübra'cığım nasılsın canım? Seninle çok konuşamadık. Erken öldün.
Evet ya, bana inekler tostladı. Ben e, ezildim ya. Of.
Bir şey olmaz ya, alışırsın.
<chuckles>
Birazdan belki yaratık sen olursun. Haydi bakalım arkadaşlar, şöyle bir bence şehri seçelim ya. Şehir daha güzel. Mısır'ı mı seçmek istiyorsunuz?
Tamam. Oğlum Mısır, Mısır, Mısır.
Tamam Mısır'ı seçelim. Samet Mısır'ı istiyormuş. Kanka arkamızda öküz var. Bize bir şey mi demek istiyor oyun?
Oy.
Allah Allah.
<chuckles> Öküz.
Of.
Hepimizin öküzü normal renkken biriniki...
Oyun bizi nereden tanıdı? <laughs>
<chuckles>
Ben de anla.
Umarım bir <unintelligible> yine.
<laughs> Oyun bizi nereden tanıdı diyor. Doğru. Şöyle atlayalım ahtapota doğru. Evet tekrardan insan oldum. Kimler yaratık arkadaşlar?
Bilmiyoruz.
Teo, Samet ve Kübik.
Abi o zaman
İki kişiydi arkadaşlar.
Oo. Evet.
Tamam.
Yalnız Samet zürafa oldu. Deve oldu.
Zürafa değil, lama, lama.
Zürefa ne lan?
Lama oldu. Aynen mısır.
Zür Zürefa diye bir şey yok zaten.
<chuckles> Zürafa.
Aha.
Hayır.
Lama geldi maşallah. Lamamız geldi.
E, Mısır'dayız ya.
Lan
O yüzden.
Nereye düştük? <chuckles> Piramidin içine düştük.
çaktırmasaydın iyiydi. Samet bir piramit açar mısın?
Aa. Ta tabi tabi açayım.
Selam lama kardeş.
Eyvallah.
O kim benim arkamdan bıçaklıyor beni?
Merhabalar.
Gel bakayım buraya, gel gel gel.
şu havada var ya bir melek edasıyla.
Kübra'cığım kusura bakma canım.
Benim, benim kaç canım kaldı? Üç canım varmış, tamam.
Abi çok efsane yapmışlar.
Aha bastım.
Oha!
Of.
Oha ne yapıyorsun Samet?
<chuckles> Böyle geri dönüp ezerler işte.
<laughs>
<chuckles>
Samet koskoca piramidi patlattın kardeşim. Hiç sa- şey tarihe saygın yok senin ya.
Piramit. Affet.
Samet şu ortadaki direk var ya kanka.
<laughs> Aa ne yapıyor?
<laughs> Samet şu direk var ya kanka.
Abi. <laughs>
Evet, evet o direkt biliyorum.
Çok çok güzel bir direk kanka.
Dikili taş. <chuckles>
Bizim burada da var İstanbul'un karşı yakasında.
<chuckles> Sultanahmet'te, evet.
Lan öldürme lan beni.
<chuckles>
Bir canım kaldı adam.
Al işte Kübra'nın bir canı kaldı. Çok güzel.
Allah! Samet koru beni.
Ya Kübra ne çabuk ya. O on saniye sürmedi.
Samet tükür şunlara biraz. <chuckles>
Kübra yaşamayı düşün, yaşamayı. Bu kadar şey olma.
Bu kadar ölme meraklısı olmayın arkadaşlar. Allah, yaratıkların arasında geziyoruz ya. Kübra'cığım gel sen bir oyundan çık canım.
Kübra arkana bak, arkana. Oo.
Allah. Aa, oha üstüme zıpladı.
Bakıyorum ya. <chuckles>
Yuh. Ya böyle de böyle de oynayacaksak oynamayalım arkadaşlar.
Öldürdü beni.
Ya bu ne abi, kafası patlıyor. Allah.
Oo abi Samet abi havada isabet ettirdi ya.
Oo. <chuckles> Abi bu neymiş ya?
Samet şu, şu öküzlere bir şey yapabiliyor mu ya?
Abicim ne yapıyorsun ya?
Anam geliyor. Ya nasıl kaçayım abi ben bundan?
Abi bir şey oluyor ne yapıyor?
Oy son saniye. Aa öldü saydı ya. İnanmıyorum ya. Evet ölünce ne oluyor onu göreceğiz birlikte.
Abi aşağı atla, meteor aşağı atla.
Böyle aa harita aşağıda.
Git lan.
<laughs> Abi meteor olup aşağı düşüyoruz bakın.
Bir şey diyeceğim. İnekler, eee, süt atabiliyor biliyorsunuz değil mi onu?
Oy. Aa! Oğuzhan abi beni vurdu ya.
Pamir orada mıydı kanka? Nokta atışı yapmışım. Güdümlü füze gibi.
Al işte.
<chuckles>
<laughs> Adam beni takip ediyor havada.
Vallahi kusura bakma.
<laughs>
Adamın güdümlü füze gibi indik kafasına ya. Abi şu şehri seçebilir miyiz ya? Lütfen please please please. Evet han.
Oğlum çok efsane oynadım ya. Niye tebrik etmiyorsunuz?
Evet Samet gel kanka. Dur bir dakika. Senin böyle güzel oynayışını küçük bırakır mıyım? Arkadaşlar Samet kardeşim harika oynadığı için lütfen yarımla... Yarım mı? <laughs> Lütfen yorumlara.
Yorumlara.
Lütfen yorumlara e, Samet'in gülünü bırakıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, her gül Samet'e gelen bir gül.
Evet.
Geçmiş olsun değerinde olsun. Çünkü Samet biliyorsunuz korona virüsüne maruz kaldı kardeşimiz hastanede çalıştığı için.
Geçmiş olsun. <chuckles> Geçmiş olsun.
Ondan dolayı hem doktorlarımızı da bol bol destek verelim. Bu like, like'larla gücümüzü göstermeyi unutmayalım. Evet o zaman bugünün son turuna giriyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben mi öküzcük oldum? Şunu deneyelim ya. Şunu try yapabiliyor muyum? Böyle ev şeklinde dalacağım inşallah, bakayım. üç, iki, bir.
Vay.
Evet. Baş, başlıyor.
Hakan
Şöyle bir balık.
How to play diyor. Splash yapacakmışız. Aha bu ne, ne biçim evim lan ben?
Oğlum o ev değil ki
Merhaba.
<laughs> Bu ne abi?
öküz.
Bu nasıl bir ev böyle? Aa, bir de aa, eve çıkıyor ya. Ev eve çıkıyor maşallah.
Ev eve çıkıyor kanka, şimdi küçük bir ev çıkacak. Hazırlan. Gel buraya.
Tövbe, öyle bir şey. Aa dile bak, tövbe haşa.
Bir şey soracağım.
Şimdi sen... Efendim.
Ya ben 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 değilim.
Diğeri kim?
Benim arkadaşlar.
Ben kaçmaya çalışıyorum şu an.
Ya ben de diyorum Allah Allah.
Oo, of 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 abi of of ne yapıyorum?
Abo.
Oha, binaların hepsini mahvetti.
Aa, Kübra'yı ham yaptım bir tanecik.
Ay. Bir şey diyeceğim, bu e, köpüş gibi bir şey var. Bu sen misin? Ev gibi
Evet.
Aa beni a tövbe yarabbim.
köpüş gibi.
Of, bastım bastım Pamir.
Aa, bana ya harbiden.
Aha, Kübra'yı bir daha ıstırdım.
Ya of.
Bir şeyler oluyor. Bir şeyler yiyorum falan ama ta
Yanlışlıkla beni öldürüyorlar ya.
tam ne yaptığımı da anlamadan öldürüyorum ama garip noktası o yani. Aa, Kübra'ya dil atıyorum. Gel canım.
Ha pratiğe.
<chuckles>
Gel canım, bir dil atayım sana şöyle.
Aa, aa, kalbim.
Lan gerçekten yaratık olmak da...
Kalbim.
Aa, Kübra'yı öldürdük.
Ah be ya yeter ya, hep beni nişan aldın ya. Püf sana.
Gel buraya
Allah.
Kafana atlayacağım şimdi burada.
Pamir, gel.
Oh lan evi tuttu beni.
Gel troll Pamir.
Aa dil, <laughs> dil atıyor bir de ya.
<chuckles>
Gel troll Pamir, zamanı gelmişti ölmenin. Bak şimdi Pamir'i efsane öldüreceğim.
Hadi görüşürüz.
Pamir nerede lan? Kaçtı mı? İki saat hareket yapana kadar kaçtı tabi.
Aha bastım pratiğin butonu.
Bu arada arkadaşlar, pratikle birlikte Samet'le Pamir'i öldürmeye çalışıyoruz. Yani kısacası onların ikisinin harika birleşiminden Samir oluşuyor.
Çok zor ya.
Samir'den kaçmaya çalışıyoruz.
<laughs> O meşhur ah, şu hava üstünde kaldım abi. Ben ben bir
Oha, ev zıplıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir mantık.
Kardeşim ev dile gelmiş, anla işte, oyun böyle bir oyun.
ah pratiği yolladım.
<chuckles> A, gitti.
Tamam.
Pratiği öldürdünüz pislikler.
Hayır.
Gel lan buraya, dil atarım sana.
No. Hu, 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 ha, ha.
Hu ha hu hu hu.
Tam bir parkur üstadıyım ya. Nerede ev? Aa, oha. <laughs>
Aha bastım.
Aha ben de Sam ben de Samet'i
Bir tane kaldı.
Yam yam ev, yam yam ev olmuş.
ısırdım.
<chuckles>
Nerede lan bu Sa- Samet'le Pamir nerede? Aha Samet'i gördüm, Pamir.
Aa, aa, minyon. Hayır ya. Minyona öldüm ya.
Han Kanal şöyle güzel bir dil at.
İ- İnşallah kardeşim.
Aa bastım.
Geçti kardeşim. Bak hop, Samet'i aldım.
Aa.
Şu an yerle bir bir şeyler yapıyoruz.
Ne oluyor? Aa.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Samet evin tepesine çıktı Samet. Sametciğim.
Biraz Samet abinin işini zorlaştırayım dur.
Sametciğim. Kardeşim.
Oha.
Gö- görüyorum seni oralardan in canım, yakışıyor musun?
Hayır.
Ben ben hiç sana böyle hareketler yapıyor muyum?
Hayır, gelme. <chuckles> Gelme buraya, gelme. <chuckles> Oğlum korkuyorum, evden korkuyorum.
<laughs>
Kanka ev ama öyle sıradan bir ev değil. Üç oda bir salon.
Dili, dili var bir.
Bu arada ben de yukarıdan taş olup atmaya çalışıyorum kendimi Han Kanal'ın kafasına.
Evet ya.
Yok, ben beni öldüremiyorsun. Kendi adamını öldürebiliyorsun Kübra.
Hop aldım Samet abi ya. Hadi. Seni abi Samet abi dertten kurtardım bu arada.
Aa, öldü mü lan Samet harbi? Ben mi öldüm? Kim öldü anlamadım ki.
Yok.
Ha, you win yazıyor.
Ahmet abi.
Biz kazanmışız arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bize harika bir şekilde öküz diyen bu oyunu tamamladık.
Süper.
Ben çok beğendim oyunu. Harbiden çok eğlenceli. Çünkü robot oluyoruz falan, işte insanlarla savaşıyoruz. Niye böyle? Samet sen niye gevşek yürüyorsun kanka bugün?
Aynen abi.
Yürü bakayım.
Iıı, <chuckles> bana ba A!
Aşağı düştü.
<chuckles> Bana aşağı değil.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hayat.
Lütfen takipte kalmayı ve bu kanala bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.